Nasıl bir arkadaştı? Yani bugün yangında kaybettiğimiz bir arkadaşımız var.
Vallahi işte e, bildiğiniz gibi sizlerin de bu e, vahim ve elem bir yangın neticesinde çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı kaybetmenin acı buruk bir sürecini yaşıyoruz. E, arkadaşımızla yaşamış olduğumuz bu kısacık bir dönem içerisinde birbirimize olan sevgimiz, saygımız çok derinleşerek artmıştır. Ee, beraber yaşamış olduğumuz çalışma zaman içerisinde tüm arkadaşlar arasında inanılmaz derecede bir köprü vazifesi görmüş. Ee, bu süreçteki arkadaşlarıyla beraber geliştirmiş olduğu dostlukları her saniye, her dakika beraberce paylaşan, yaşayan, e, ilçemizdeki müşterilerimizle de bütünleşmiş, müşterilerimizle beraber de e, aynı zamanda mesai dışında da çok iyi ilişkiler geliştiren bir arkadaşımızdı. Ee, hani çok vahim, çok elem bir, acı bir süreçte kaybetti kendisini. Ee, çok iyi hedefleri vardı, çok iyi planları vardı. Şubemizde e, bir yetkililik sınavına hazırlandığı bir süreçti bu süreçte. Ve kendisinin de bu konuda kesinlikle başaracağına inancımız son derece. E, kendisine güveniyorduk, inanıyorduk, başaracağını inanıyorduk. E, ve o sınav neticesinde de hep kendisine espri yapıyordum ki senin burada memur olarak başka bir yere atanıp gitme şansın asla ve kata yok. Ben burada var olduğum süre içerisinde ne zaman bu sınavı kazanır, başarılı bir sınav kazandıktan sonra yetkili olarak istediğin yere gidebilirsin ve her zaman da arkanda destekçin ben olacağım diye de kendisine söylerdik. Ve o da bu söylemimizi kesinlikle çok ciddiye alır ve bunun gereklerini yapmak için elinden her gelen şeyi e, yapmaya gayret içerisinde olduğunu hep gözlemlerdik, görürdük. E, yangınla ilgili olarak da öğrenmiş olduğumuz ve bizzat kendimin de gidip e, binanın içerisine girerekten, bugün işte memleketten abisi, amcasının çocukları geldi. Birkaç çalışanımızla beraber e, yaşadıkları yeri görmeye gittiğimizde e, inanılmaz e, bir e, çarpık bir yapının, e, inanılmaz insanların duramayacak kadar kötü bir konutun olduğunu gördüm ve şok oldum gerçekten. Hani bir iş bankasının çalışanının e, böyle bir kötü bir ortamda niye oturuyor olduğunda çok esefle üzülerek görmüş oldum. E, ve evladımızın yaşamış olduğu evde inanın hani O şeyin, e, yangının izlerinin çok olduğunu e, göremedik. E, üçüncü, ikinci, birinci katlarda daha vahim bir sonuç varken bizim evladımızın konutunda e, çok yangının hasar verdiği, yangının son derece e, ortamı kötü bir konuma getirdiğini göremedik ne yazık ki. Hani hep şunu düşünüyoruz biz, bize e, orası pek karanlık olsa da kendisini kurtarmak ve kendisini tamamen e, hayata atmak noktasında bir eylem içerisinde olmadığını düşünüyoruz. Çünkü neden? Hiç evinden çıkmamış olsaydı belki bu sonu yaşamamış olacağını düşünüyoruz. En azından yanındaki apartmana geçme şansının son derece açık olduğu ve yandaki evin çatısına ulaştıktan sonra rahatlıkla kurtulacağını düşünüyoruz. Etrafımızdaki birkaç e, insanlarla oradaki olan olayı yaşayan birebir insanların ifadesi e, kendi çabasıyla birkaç insanın kurtulmasına vesile olduğu söyleniyor. Yani kahramanca bir e, netice sonunda bir şey göstermiş oluyor diye düşünüyoruz. Yani tamamen kendisini oradan kurtulma bir düşüncesi olmadığını görüyoruz. E, bu süreçte de olumsuz olan bir takım gereksizlerin gazetelerden bugün yazdıklarınızda gerek e, diğer olaya vakıf olan e, yetkili insanların da söylediklerini göz önünde bulundurursak, hani bazı aparatların eksik olduğunu, işte itfaiye konusunda bazı şeylerin eksik olduğunu, işte ne bileyim bir gaz maskesinin veya bir oksijen tüpünün daha farklı donanımlarla orada bu vahim sonuç yaşanmayabiliri herkes ortaya koyduğu söyleniyor ama hani biz yine de savcılık soruşturmasının neticesinde bir kusurun veya bir eksik noksanlığın var olup olmadığı sonucuna göre de e, ileriye dönük belki hani ailenin bu konudaki bir şey talebi olabilir mi bilemiyoruz ama hani gördüğümüz kadarıyla burada e, herkes görevini bütün e, gönüllülük esası içerisinde e, ruhen iyi niyet bir e, vatandaş e, çizgisi içerisinde herkes elinden geleni en iyisini yapmaya çalıştığını görüyoruz. Yani herkes orada vatandaşlar olsun, diğer işte çevremizde gelen itfaiye ekipleri olsun, son derece e, bu konuda özverili çalışmış olduklarında söyleniyor. E, ne yapalım? Yani sonuç itibariyle bu bir kaza mı diyelim, bu bir vade bitmiş mi diyelim? E, netice itibariyle böyle hayata yeni atılmak üzere genç, gelecek bankamız adına, ailesi adına, millet adına çok önemli bir potansiyel bir şahsiyeti kaybetmiş olmanın son derece acı ve üzüntüsünü hep beraber yaşıyoruz.
Birkaç aile kurtardı diye Doğru mu? Size nasıl anlatıldı?
Yani biz bunu e, birebir o insanların e, kendisinden e, değil de e, o insanların ilişkisi içerisinde olduğu, görüştüğü, konuştuğu insanların bize aktardıklarından e, netice itibariyle öğrenmiş bulunuyoruz. Hani birebir orada e, böyle bir çalışmanın içerisinde, böyle bir e, insan kurtarma eylemi içerisinde olduğunu e, o insanlardan değil de onların dışındaki insanların e, olduğunu söyleyen insanlar var. Hem ben e, şah, şey, şahsi olarak düşüncem de o yönde zaten. Hani e, çünkü dediğim gibi evine çıktığımızda yani bir yangından kendisini kurtarabilmek adına rahatlıkla imkanları olan bir yerde. Yani oradan kendisini rahatlıkla kurtarabilecek imkana sahip. E, gidip incelenip görülürse kaldığı evin hemen yanındaki evin çatısına yarım metrelik bir mesafeden çatıya inebiliyor. E, evinin penceresinden ve bu itibarla da rahatlıkla kurtulabilme şansına sahipken biz yine de e, onun orada birilerine destek ve yardımcı olduğunu bir yandan da düşünüyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.